Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağı yorgunum, hala yorgunum. Geçmedi yorgunluğum ve biraz da boğazım ağrıyor. Biraz abarttım. Yediklerimi falan geri kustum, bir şeyler oldu. O yüzden o da biraz boğazıma vurdu. Bugün Chiang Mai'ye gideceğiz. Chiang Mai'ye nasıl gideceğiz? Chiang Mai'ye buradan bir tren kalkıyor ve o trenle gideceğiz. Ve orada maymunlar, filler falan var. Onları göstereceğim size. Hadi görüşürüz. İyisiniz yine. Taksimiz geldi. We need the background. Oo, araba buz gibi. Mr. Suryan. Evet arkadaşlar, tren istasyonuna geldik şimdi. How much?
20.
Şöyle 128. Yavrum ben 100 verdim. Hatta 120 okay?
Yes, I can. Yes. Okay, never mind.
Okay, thank you.
Okay.
Tamam. Say hi.
Yeah, okay, bye bye.
Sawadika.
สวัสดีครับ
Sawadika, kapunka. Wait, we have a back. Sawadika, kapunka. Geldik arkadaşlar. Böyle tren istasyonu mu olur oğlum? Nere? Bangkok, Texas City. Hazır mı bize? Dedi ki, sordum, dedim ki we want going to Chiang Mai and where we can to buy the ticket dedim yani. İngilizce de biliyoruz. Öğrendik. Şimdi işte dördüncü istasyona falan gidin dedi. 4 yazan bir yer arıyorum ben şu anda. Geldik, pasaportları verdik. Oğlum bak, bununkini gene önce aldılar ha. Bir şunun tipe bak, yeşil pasaportu var. Bir de bize bak.
Şimdi pasaportları verdik. İşlemler yapılıyor. Şey, sınıfına göre değişiyor.
<laughs>
Şu an biz birinci sınıfta gideceğiz.
Yeah, it's for YouTube. Oo, say say baba, paralar aldın ya.
Burada daha doğru söylüyor.
<laughs> Where can I find for eat something? In time. Tren yolculuğumuz 12 saat. Bundan kaynaklı yiyecek ve içecek bazı şeyler alacağız. Ilık soda vardı. Rica ettim değiştirir misiniz diye. Kabul ettiler. Esnaflığı görmemiştim ama burada görmüş oldum. Burada değişik değişik şeyler var ama. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Biz bunlardan alıyoruz ve sonra yiyemiyoruz ve bu sıkıntı oluyor. Nasıl sıkıntı oluyor? Paramız boşuna gitmiş oluyor. Alır da yiyemezsek güzel olmaz. Yiyecek hiçbir şey bulamadık ve yiyemediğim bir şey aldık o yüzden noodle. Bir tane de soda aldım. Ondan sonra su aldık. Bir tane kek aldık. Şimdi de dışarıya çıkıyoruz. Bir yarım saat sonra falan trenimiz kalkıyor. Yalnız bu yol kısa duruyor da bayağı uzun, 12 saat falan sürecek. Geldi bizi buldu, bir şey söylüyor ama ne söylediği hakkında bir fikrim yok. Thank you bro.
Ne diyorlar?
Aynen, sıcak su yok.
Chiang Mai 22.10 diyor. Ekspresmiş lan bu, direkt gidiyor. İyi güzel. Etrafımızdakiler yabancı. Zaten konuştuğumuz dili anlamıyorlar. O yüzden konuşuyormuş gibi saçma sapan şeyler söyleyeceğiz şu anda. Aşk
Bunu da yiyor.
Geçtik, trene doğru geçeceğiz. Bileti çıkart.
Biletlerini
Bileti çıkart lan. Bileti çıkart abi.
çıkar göster.
Senin çantan ne taşıyorsun böyle? Nasıl yani dayanıyorsun?
Asker.
Aa, tren bayağı eski lan. Buradan. Oha, leş gibi kokuyor. Leş gibi kokuyor bu arada.
İşi böyle ama dümdüz.
Bu ne oğlum?
İyi de çok kötü değil.
Oğlum kaçıncı devirde yaşıyorsun? Oğlum benimki 71, bu şerefsiz aynı yere vermemiş.
Otursun oğlum, boş gidersin. Şimdi buradayız. Trene bindik. Bunu kaldırabiliyoruz mu ya?
Ha, 71 burada, tamam. İnşallah kalkıyordur.
Ha, yardım etsene be.
Bekle. Treni gezdireyim ben size, burası. Anladığım kadarıyla bir sınıf ilerisi çünkü. What are you doing bro? Ayağım elledi. Çocuğu. Burası bir sınıf ilerisi anladığım kadarıyla. Şöyle hızlı hızlı gezdiriyorum. Bak. Trenin içi leş gibi kokuyor. Oo. Burası da yataklı olan oda. Yataklar bu şekilde. Yerleri falan böyle. Ve içerisi çok serin. Eşyanı falan koyabiliyorsun. Direkt burada uyuyup gidiyorsun. Şimdi biz kendi yerimize gidiyoruz. Ve burası acayip serindi yani. Hani bizim orası çok sıcak. Bura direkt buz gibi. Başlamış bulunmakta. Ve bu trende şöyle güzel bir şey var. Böyle dışarıya çıkabiliyoruz. Serbest. Ama çok tehlikeli benim telefonum için. Zaten kamerayı kaybettik, telefondan da olmayalım. Goodbye. Arkadaşlar sesim inşallah düzgün geliyordur. Biz yiyeceklerimizi çıkartıp yiyoruz. Kek gibi bir şey ve bence güzel. Sevdim tadını. Ben de çeker misin?
Ekmek kabı.
Evet arkadaşlar, terk edilmiş trenle seyahat ediyoruz. Arkada Enes var. Amacımız çalmak, çırpmak değil. Sadece çekim yapıp çıkacağız. Videoyu kapatıyorum, daha çok dikkat çekmeyelim değil mi Enes? Arkadaşlar açlıktan küçük küçük parça parça noodle'ları yiyoruz. Çerez niyetine şu şekilde. Acıktık. Ben normal şartlarda noodle'ı yiyen de bir insan da değilim zaten.
Su mu koysak?
Hayır.
Nasıl?
Böyle güzel. Daha gibi bir şey verdi. İbo başarılı oldu. Bu ne oğlum? Şu anda yediğim en güzel neyse o yani. Hala uyuyor burada öküz. Noodle yiyoruz. Noodle noodle yenir.
Fakirin yüzü gülür mü be?
Dayım şimdi yolda bunu aldı. Bu yeşil olan muz kabuğu. İçinde de makarna gibi bir şey var. Üstünde tavuk falan. Dayım da sumo güreşçisi. Şimdi bunları üfletecek tekte. 2-3 tane aldı o yüzden. Sen de çık. Arkadaşlar manzara çok güzel. Arkadaşlar manzara çok güzel.
Şimdi trenin istasyona varmasına dakikalar kaldı.
İbo'ya gene bir şey verdiler. Ne verdiler lan? Ah, thank you. Kapunka.
Ne verdi lan?
İbo'ya yemek verdiler gene.
Oha. Nadıl mı lan?
Bak ben daha demin onu çektim videosunu. Versene şunu bir. Tut. Şu ne? Pork mu şey mi acaba?
Yok, kadın kapalı.
Sıkayım mı?
Şey var, çatal vardı.
Sen seviyor musun limon?
Ben yerim. Bunlar koyun abi.
Arkadaşlar tavuk anladığım kadarıyla.
Yok, yok.
Tavuk mu bu?
Onu niye attın lan?
Ben sos ne olmaz.
Deniyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Domuz herhalde.
Elleyeme.
Domuz mu?
Ekmeğimi ver, ekmeğimi. Ekmeğimi ver. Şeyle çatalsız onu gösteriyorum.
Bu domuz eti mi?
Sorsana kadına ya. Ya kadın kapalı değil. He? Kapalı kadın.
Şapkası oğlum, kapalı değil ama. Chiang Mai'ye indik. Hostele gidiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.